Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz girişimci mülakatları hakkında. Çağrı döneminin ardından ön kuluçka, kuluçka ve post kuluçka programlarına başvuru yapan girişimci adayları değerlendirilmeye alındı. 2000'i aşkın başvuru arasından ön değerlendirmeye seçilen adaylar online olarak düzenlenen mülakatlarda BTM ekibine projelerini anlattı. Adaylar mülakatlarda başarılı oldukları takdirde nihai kurul karşısına çıkacak. Nihai kurul değerlendirmesi sonucu olumlu olan adaylar ise BTM girişimcisi olmaya hak kazanacak. İkinci haberimiz komite görüşmeleri ile ilgili. İstanbul Ticaret Odası İşletme Destek Hizmetleri Meslek Komite üyeleri BTM Fulya yerleşkesini ziyaret etti. BTM Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve komite üyesi İbrahim Doğan Salman'ın katılımıyla gerçekleşen toplantıda iş insanlarına projelerini anlatan girişimciler, toplantı sonrasında ise birebir görüşmeler gerçekleştirdi. Startup sunumlarının ardından BTM hakkında bilgi alarak yerleşkeyi gezen komite üyeleri farklı programlardaki girişimcilerle de görüşerek girişimler hakkında bilgiler aldı. Son haberimiz Türkiye Dijital Sağlık Girişimleri Haritası hakkında. Bayer'in hızlandırma programı G4A Turkey kapsamında yılda iki kez hazırlanan Türkiye Dijital Sağlık Girişimleri Haritası yayınlandı. Değerlendirmeler sonucunda Türkiye'deki girişimciler tarafından kurulan 105 sağlık girişimi haritaya eklendi. Haritada bulunan isimler arasında Heviai, Medicavel, Steto, Modimo, Galenep, Doktorla, Dicime, Castera, Medica Eurozim, Result Lab ve Sanal Klinik gibi BTM girişimleri de yer alıyor. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.